Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni telefonumuz var ve bunu açalım. Açıyor muyuz? Tabii ki de açıyoruz. Böyle şeylerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Allah düşüyor. Telefonum
Bu yenilenmiş iPhone 6S. İçinde bakalım neler göndermişler. Şundan göndermişler. Gold rengini aldım.
Şarj aleti.
Şarj aleti.
Bir de koruyucu ekranımız olmazsa olmazı.
Koruyucu ekran göndermişler. Güzel.
Sadece tek bir sorun var. O da kulaklığı olmak.
Kulaklıkta olmasın. <laughs> Ekranda uydu. Buna göre. Şunları koyalım. Arkası güzel. Şurada ve şurada bir çizik var. Başka çizik yok. İçi her şey yenilenmiş olarak geldi. Kablosu da bu şekilde.
Hemencik bir kafa bulalım.
Kılıf da almıştım. Kılıfı da şöyle.
Çok uyumlu olmuş kılıf bu arada.
Evet.
Tam rengine göre uymuş. Takalım hemencik. Çok şahane oldu. Bu da benim. Bu da benimkisi. Takalım hemencik. Gelelim sürpriz anımıza. Takalım.
Açıldı mı?
Normaldeki telefonlar gibi. Arkadaşlar like atıp da abone olmayı unutmayın.
Ses açma kapama nerede? Şuradan kurulumu yapıyoruz.
Dilimizi Türkçe'ye ayarlıyorum.
Türkiye yok mu?
Türkçeyi herhalde seçtim.
Tamam.
Evet.
Neyse, bunları sonra yaparız, kalsın.